Dünya genelinde sinema, televizyon, animasyon ve çizgi filmler kültürleri şekillendiren ve toplumsal normları dönüştüren güçlü araçlar olarak kabul ediliyor. Amerika'dan Japonya'ya kadar pek çok ülke kendi kültürlerini ve hikayelerini bu platformlar aracılığıyla tüm dünyaya sunuyor. Japon animelerinin, Amerikan film ve dizilerinin ve Avrupa sinemasının dünya genelinde gördüğü ilgi bu kültürlerin ne denli etkili bir şekilde işlendiğini gözler önüne seriyor. Türkiye ise henüz bu alanda kendi sesini bulabilmiş değil. Üretilen içeriklerin çoğu özgünlükten uzak, batı taklitlerinden ibaret. Peki neden Türkiye'den gerçekten ses getiren özgün içerikler çıkmıyor? Bu sorunun cevabını bulabilmek için Türk görsel medya sektörüne daha yakından bakmamız gerekiyor. Türkiye'de görsel medya sektörü uzun yıllardır Batı yapımlarının izinden gitmeyi tercih ediyor. Yapımcılar ve senaristler Türk kültürel mirasımızdan ve zengin tarihimizden ilham almak yerine Amerikan, Avrupa ve Güney Kore yapımlarını kopyalama yoluna gidiyorlar. Bu durum ya kültürel bir aşağılık kompleksinin tezahürü ya da bilinçli bir tercih olarak değerlendirilebilir. Dünya çapında başarılı olan projelere baktığımızda hepsinin kendi kültürel köklerinden güç aldığını görüyoruz. Oysa biz kendi köklerimize inmek yerine başkalarının gölgesinde kalmayı tercih ediyoruz. Bu sadece sanatın değil, aynı zamanda toplumun da ruhunu yaralayan bir durum. Batı kültürüne öykünmenin ardında yatan psikolojik ve sosyolojik dinamikler de oldukça düşündürücü. Bazıları dile getirmese de Batı'yı taklit etmenin başarı için en kısa yol olduğunu düşünüyorlar. Tarih boyunca kalıcı olan her şey özgünlüğe ve inançlara dayandı. Kendi hikayelerimizi, kendi kültürel kodlarımızı anlatmadan başkalarının izinden gitmeye çalışırsak sadece taklitçi olmaktan öteye geçemeyiz. Bu durum yalnızca medya sektöründe değil, toplumsal birçok alanda karşımıza çıkan büyük bir sorun olarak beliriyor. Fakat medya, özellikle sinema ve televizyon bu sorunun en net görüldüğü alanlardan biri. Türk medya sektöründe kendilerini entelektüel olarak gören ancak gerçekte üstün düşünce kapasitesinden uzak olan birçok isim var. Bu kişiler yenilikçi projeler yerine klişelere dayanan sığ ve basmakalıp içeriklerle varlıklarını sürdürüyorlar. İzleyiciyi çekmek adına klişelere başvurmak, izleyicinin zekasını hafife almaktır. Bu durum bu haliyle yapımcıların kibrini ve halkı küçümseyen tutumlarını gözler önüne seriyor. Türkiye tarihsel, dini ve kültürel birikimiyle derinlikli ve özgün hikayeler üretme potansiyeline fazlasıyla sahip. Ne var ki bu potansiyel egolarını tatmin etmek için dar kitlelere hitap eden projelere yönelen kişiler tarafından köreltiliyor.
Bu zihniyet genç yeteneklerin ve yenilikçi fikirlerin önünü tıkayan en büyük engellerden biri olarak karşımıza çıkıyor. Üstelik bu rezalet yapımlarda oynayan birçok kişi kendilerini Hollywood yıldızı zanneden şizofrenik tavırlar sergiliyor. İşin en komik tarafı ise halkta karşılık bulması ve gençlerimizin bir kısmının ağızlarının suyu aka aka bu kişilere hayran olması. Öte yandan toplumu aydınlatmaya çalışan ve kendilerini bu ülkenin aydınları olarak gören oyuncuların oynayacakları filmleri ve dizileri cımbızla seçmeleri gerekmez mi? Her fırsatta aydınlıktan ve parlak bir nesilden, gelecekten ve laiklikten bahseden bu sözde aydınların oynadıkları film ve dizilerin içerikleri neden savundukları şeyin tam tersi? Yoksa gözlerimizin içine baka baka yalan mı söylüyorlar? Yapımını üstlendikleri, yazdıkları, çektikleri ve oynadıkları film ve diziler genelde şu unsurları içeriyor. Ergen genç erkekleri serseriliğe, genç kızları rahat ilişki yaşamaya özendiren, ev hanımlarının zihnine dedikodu ve entrika tohumları eken, babaları ise aile içinde sözünü geçiremeyen pasif bireylere dönüştürmeyi adeta kendisine amaç edinmiş Türk dizi ve filmleri, milletin kültürel kodlarını bozma arzusunda neden bu kadar ısrarcı? Üstelik yıllarca Türk halkının gülmeye ihtiyacı var diyerek izleyiciyi kendi sefil içeriklerine çekmeye çalıştılar. Bugün ise yıllardır inşa ettikleri cinselliği sanatla özdeşleştirme emelleri toplumun kültürel değerlerini hiçe sayan projelerle karşımıza çıkıyor. Tabii ki hiçbir zaman Türk halkının soyunmaya ihtiyacı var diyemeyecekleri için bu projeleri sanat adı altında pazarlamaya devam ediyorlar. En başta ifade ettiğim gibi Türkiye'de çekilen birçok dizi ve filmin senaryo ve karakter kurguları allanıp pullanarak Batı yapımlarının basit birer kopyası olarak bizlere sunuluyor. Dahası konu ahlaksızlık olduğunda Batı'nın bile ötesine geçiliyor. Bu özgün ve kaliteli içerik üretmenin ne kadar derin bir kültürel birikim ve geniş bir vizyon gerektirdiğini bir kez daha gözler önüne seriyor. Türk yapımcılar ya da kendilerini Türk olarak pazarlayan yapımcılar yenilikçi ve özgün projeler üretmek yerine toplumu kademeli olarak yozlaştıran bilinçli bir metot izliyorlar. Bu karamsar tabloya rağmen umut ışığını tamamen yitirmiş değiliz. Yeni nesil bu bataklığı kurutmak için geliyor. Başarılı projeler ortaya koymanın anahtarı vizyon sahibi olmak, özgünlüğe sadık kalmak ve köklerine bağlı kalarak en iyilerle çalışmaktan geçiyor. Türkiye'de bu anlayışın yaygınlaşması için genç yeteneklerin cesaretle kendi hikayelerini anlatmaları gerekiyor. Yeni nesil kendi kültürel ve inanç değerlerini modern anlatım teknikleriyle birleştirerek gelecekte görsel medya sektöründe Türkiye'yi hak ettiği konuma taşıyacak. Bütün bu çürümüşlüğe ve sefilliklere rağmen Türkiye'de medya sektöründe değişim rüzgarları esiyor. Kendi kültürünü benimsemiş, inanç köklerine bağlı ve oradan beslenen yetenekli gençler sektördeki eski ve köhneleşmiş anlayışı geride bırakacak projelerle sahneye çıktılar.
Üstelik Netflix ve benzeri birçok global platform varken bile ülke sınırları içerisinde sıkışmayı adeta görev edinmiş basit akılları yerinden etmeye geliyorlar. Bu gençler batıya öykünmek yerine kendi hikayelerini kendi perspektiflerinden anlatmayı hedefliyorlar. Üretecekleri projeler hem yerel hem de global izleyici kitlesine hitap edebilecek bir potansiyele sahip olacak. Görsel medya sektörünün gelişmesi için eğitim ve destek sistemlerinin de önemi büyük. Sinema okulları, sanat akademileri ve medya eğitimi veren kurumlar genç yeteneklerin yetişmesi için kritik bir rol oynuyor. Yine de en önemli unsur bu gençlerin Batı ne der diye ahmakça bir düşünceye kapılmadan cesurca kendi hikayelerini anlatmalarıdır. Çünkü bu cesaret Türkiye'nin görsel medya sektöründe hak ettiği yere gelmesinin anahtarı olacaktır. Bir zamanlar kendilerini aydınlıkçı, laik ve entelektüel olarak gören ancak sektördeki yeniliklere kapalı olanlar beş para etmez eserleriyle birlikte tarihin tozlu raflarına karışacaklar. Onların yerini daha yenilikçi, daha özgün, köklerine ve inançlarına bağlı ve kukla olmayı reddeden daha kalıcı ve kaliteli işler üreten genç yetenekler alacak.